Kardeşim tam bir dekor arabası değil mi? Nasıl duruyor yılan gibi? İnanılmaz. Abi şu araba altmış bin dolar burada. Yani altmış bin dolar alabileceğiniz herhalde en iyi arabalardan birisi. Ve şu anda biz bunu yapıyoruz. S altmış üçümüz geldi kup gördüğünüz gibi. Şu arka camı indireyim kardeşim. Full çerçevesiz cam mısın? <laughs> İnanılmaz güzel duruyor araba ve çok yani hiçbir şey yok arabada. Sadece güzel bir jant var. Basık ve temiz duruyor. Tam Türkiye işi kardeşim. on numara. Neyse. Arabamızda downpipe var. Full egzoz var. Müşterimiz daha önce bir yerde tune yaptırmış. Klasik beğenmemiş. Dedim kardeşim söylemek istemiyorum dedi. Getirdi bize. Şimdi düzelteceğiz bu arabayı. Dyno'ya koyacağız. Bundan sonra S L beş yüz ellimiz şu an dyno'nun üzerinde zaten biliyorsunuz bir önceki videoda buna metanol injection takıyorduk. Weissach'in charge pipe'larıyla beraber ve Weissach'in metanol kutusuyla beraber. Ee, Snow Performance'ın metanol kitini taktık. Arabayı dyno'ya koyduk. Tam başlayacağız. Aksilik oldu. Batarya ışığı geliyor sürekli. Ee, batarya voltajlarına baktık. Her şey olması gerektiği gibi. Ee, bunlarda auxiliary batarya diye bir batarya var koltuğun arkasında. Onun bataryası biraz düşüktü. Onu değiştirdik, düzelmedi. Sonra meğersem sensör de gitmiş aynı zamanda. Sensör için değiştireceğiz. Eleman gitti almaya. Yolda geliyor. Onu değiştireceğiz, sonra devam edeceğiz. Güzel bir proje bu da. Değişik bir proje yani. Metanol falan. Çok da şık oldu böyle. Buradaki saate koyduk biliyorsunuz. Berkay gösterir şimdi. Oradaki analog saati çıkarttık Mercedes'in. Onu oraya koyduk. Aynı Porsche'ler gibi. Onu yapacağız. O bittikten sonra da yarın M üçümüzün parçaları geliyor. Beynin geliyor. Yeşil M üçümüzün. Buna mid pipe takılacak, down pipe takılacak, intake takılacak, flex fuel kit yapılacak ve custom tune yapılacak. Aynı zamanda şanzıman tune da yapacağız. Yaklaşık, yaklaşık yedi yüz beygirlik paketimiz yani bizim her zaman yaptığımız bir paket. Onu yapacağız. Ondan sonra haftayı kapatacağız. Öyle umarım videoyu beğenirsiniz. Mutlaka izlemeye devam edin. S L beş yüz ellinin takılma işlemlerini görmek istiyorsanız da metanol ile ilgili bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. O videoda R sekiz videosu benim lipi taktığımız video. O videoda arabanın takma işlemlerini gösteriyoruz. Öyle.
S altmış üç Stage iki. Araba mükemmel duruyor. Çok iyi. Arabada arabada tunu var demişler adama. Arabada hala hız limiteri var ama. Oğlum çok enteresan, bu insanlar nasıl iş yapıyor ya. Araba şeyde kaldı. yüz elli, yüz elli milde kaldı araba. Geçmiyor yüz elli mili. Sonra check engine light geldi. Arıza ışığı geldi. Cat kodları var. Arabada downpipe var. Stage iki tune normalde olduğu zaman kapatırsın onları, değil mi? Onlar da açık. Neyse. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Evet. S L beş yüz ellimizi gönderiyoruz. Bitirdik. Metanolümüzü taktık. Charge pipe'ımızı taktık. Blow off valve'lerimizi taktık. Her şey dört dörtlük oldu. En son dediğim gibi bataryayla ilgili bir sıkıntı yaşamıştık. Auxiliary bataryasını değiştirdik. Sorunu düzelttik. Aracımız şimdi gidiyor gördüğünüz gibi. S altmış üçü gördünüz. S altmış üç inanılmaz duruyor. Tam böyle Türkiye işi. Büyük jantlar, ince yanaklar falan böyle basık. dört dörtlük O E M Plus. Böyle S altmış üç de gitti. Geri gelecek S altmış üç. Bu arada dyno'ya koyacağız tekrardan. Ufak bir sorun yaşadık ama sunumuzu yapabildik. Tekrar dyno'ya çıkacak. Süspansiyonla ilgili bir sıkıntısı vardı. Onu düzeltip getirecek müşterimiz. Dyno'ya koyacağız. Son final rakamları göstereceğiz size. Üçümüzün beyni hala gelmedi. Bugün akşam gelmesi lazım. Bir saate falan gelmesi gerekiyor. Onun sırada biz flex fuel'ımızı taktık.
Beyin gelince hemen lifte alacağız. Downpipe'larımızı, intake'lerimizi ve mid pipe'ımızı takacağız. Ondan sonra yazılıma çıkaracağız. Dyno'ya çıkaracağız yazılım için. Haftaya çok güzel projeler var. Bir tane R sekiz yapmıştık beyaz hatırlarsanız. Tune yapmıştık. O araba rengini değiştirdi müşterimiz. Mavi yaptı komple. Getirecek kanat, ön lip, yan maşpiyel, ayarlanabilir yayları takacağız. Ve egzozuna bakacağız. Egzozda ufak bir sıkıntı vardı. Ee, birkaç tane daha projemiz var güzel. O yüzden bundan sonraki video gayet güzel olacaktır. Ben şimdi bu hafta ne yapacağım? Şimdi bugün cuma. Kardeşim hafta sonları çalışmıyoruz. Amerikan usulü. Bayağı etkinlik var. Bu akşam etkinlik var, yarın etkinlik var, pazar etkinlik var. Şimdi bu videonun devamında ben onları çekmeye çalışacağım. Çünkü dükkan kontentimiz yok artık hafta sonu gireceği için. Kamerayı Berkay kardeşimden alacağım. Hafta sonu size çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım. Biraz motor süreceğim için bilmiyorum pek çekebilir miyim ama elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım size. Artık yarın görüşürüz. Cars and Coffee var yarın. Artık orada sizle görüşmek üzere. Birazdan geliyorum.
Evet, ertesi sabahtan herkese merhabalar. Söylemiş olduğum gibi Cars and Cafe'ye gidiyoruz. Cars and Cafe varmış kardeşim. İlk defa oluyormuş gibi zaten heyecanlıyız. Ama her hafta sonu her gün burada Cars and Cafe oluyor. Artık sıkıldık aynı insanları görmekten. Tuğçe de bu durumdan pek mutlu değil. Bütün şu an site uyandı gene. Kaç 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 kaç. Evet. Oğlum çok ses çıkıyor ya, var ya, inanılmaz.
Sen bunu çok ses çıksın diye böyle yapmadın mı zaten?
Tamam da bu cold start çok fazla ya.
Kapat.
Bunu kapatmamız lazım. Evet. Şimdi Cars and Cafe'ye gidiyoruz. Yaklaşık elli dakika falan uzakta birazcık.
Starbucks.
Ee, şimdi bir Starbucks'a uğrayacağız.
Ne zamandır Starbucks drive-thru'su çekmiyorsun?
Evet, aynen. Tuğçe şimdi kahve alacağım. İçmeyeceği kahveden istiyor.
Ha ha ha.
Evet, arabayı şimdi ufaktan bir sildim sağını solunu. Biraz lekeleri vardı. Ee, önü malum biraz böyle taş izleri falan. Klasik camlarda da var bir sürü iz. Şimdi Starbucks'a uğrayacağız. Bayağı da böyle çekmiyorum ya. Şey oldum. Amatör oldum şu anda.
Şu ben de.
Kendimi çekmiyorum bayağıdır. Zaten muhtemelen hep aynı arabalar ve aynı insanlar geldiği için daha önce görmüş olduğunuz arabalar olacaktır. Şimdi kahvemizi alıp yola doğru çıkıyoruz. Orada görüşürüz.
Yola doğru çıkıyoruz. Evet.
Evet, iki dakika oradayız. Bir saattir araba sürüyorum. Belim ağrıdı. <laughs> R sekiz konforlu diyenler. Ben de onlardan biriydim galiba, değil mi?
Ay canım, gayet konforlu araba.
Yani öbürlerine göre konforlu, evet. McLaren yedi yüz yirmi S daha konforlu ama.
Saçmalama.
Kocamanlar yedi yüz yirmi S için.
Saçmalama, bundan daha küçük onun içi.
Abart. Abart.
Bati içindeki oturma tarzını sana gösteririm o zaman bir dahakinde. Arabasını tanımayan genç.
Evet. Lake Mary'deyiz. Lake Mary, Cars and Coffee. Burada böyle bir tane eleman duruyor böyle kamerayla girişte. YouTube'a atıyor sürekli. Lake Mary Cars and Coffee girişleri ve çıkışları diye yazarsanız YouTube'da izleyebilirsiniz. Kesin vardır yani, ataç atacaktır. Basayım o zaman şöyle bir.
Allah. Hep gidiyordu abi.
Hı?
Evet, şimdi sola döneceğiz ve Lake Mary Cars and Coffee. <laughs> Cars and Coffee. An- Ankara versiyonu. G ile Cars and Coffee. R X yedi arkamda beni sıkıştırıyor falan. Sakin ol oğlum, sakin ol. Biliyorum rotary motorun patlayabilir her an. Ama sakin ol. Şimdi rotacılar beni linçlemesin. Evet, burası orası ya. Şu önümüzdeki minivan gitsin de biraz böyle kafadan şey, kafadan görsün arabayı insanlar. Abi Lip nasıl değiştirdi ama arabayı? Lip bir arabanın kaderini nasıl değiştirir? Buyurun izliyoruz. Minivan çekil önünden çekil. Bütün şeyi bozdun minivan. Evet, bu arkadaşlar YouTube'a atıyorlar işte araba videoları. Hepsi burada bak, iki, dört, beş kişiler.
Aa doğru, biz buraya geldik işte.
Aynen. Golf R. Ön tarafına şey çekmiş, inanamıyorum ya. Kardeşim yanımıza da yarış arabası koymaz yani ha. Gallardo bu Süper Telefon'un abisi mi oluyor? Ne oluyor? Dehşet. Ya bak şunla bak. Şu tarz arabalarla caddede gezmeye bayılıyorum biliyor musun? Şöyle şu trip yani tam şunlara bak. Araba yarış arabası ama caddede sürüyorsun. Düşünsene Starbucks'a gidiyorsun bununla Tuğçe. Arabayı kapatman lazım sipariş vermen için.
yirmi dakika sonra arıyorsun aşkım. Ara, polis geldi.
Çok iyi gerçekten. Evet, biliyorsunuz bunu. Bizim müşterimizin arabası. Kendisi bu etkinliği yapanlardan birisi.
Bizim yaptığımız araba değil mi?
Diyor ya, çok araba sesi inanılmaz olmuş diyor. Gerçekten güzel araba bu. Çok başarılı. Evet, E altmış M beş var, C altmış üç var. yedi yüz yirmi S, Teknika, C sekiz böyle gidiyor. Burada burada var güzel arabalar. Bir tane M dört geldi, Yas Marina Blue. Cabrio, Kaan abi çok sever. Çok güzel. Evet, şurada bir altı yüz altımız var.
Şey gibi.
Bu müşterimiz salı günü arabasını getiriyor bize. Ee, yay takacağız. Yeni jantlar almış. İndireceğiz arabayı. Full karbon araba. Bunlar da paket paket. İşte böyle karbon gelen var. Normal body rengi gelen var. Karbon gelip body rengine boyanan var. Yanında bir dört yüz elli sekiz var. Evet, kuaför arabası. <laughs> Kaliforniya. Oo, E otuzlara bak, gel bakalım E otuzlara. Şöyle bir E otuz almamız yok mu be? M elli turbo. M iki de çok güzel durmuyor mu? Bak Gulf yapmış arabayı komple.
Harika kasa ya. Kasa inanılmaz güzel.
Şey de çok güzel olmuş ha. Renkli renk kombinasyonu.
Çok güzel gerçekten.
Porsche'lere yapılan Gulf şeyi var ya.
Bu ne be, Golf'un şeyini mi almış bu?
<laughs> Ya bu renk bu renk Porsche'ler var böyle turuncuyla falan kombin yapılan.
Bir tane var şeyde ortalıkta geziniyor. Neredeydi o?
Eski modeli mi diyorsun? Aynen o Pablo'nun arabası. Cabrio E otuz musun?
Pardon.
Oo M üç var. E otuz M üç var yanında. Görmedim bunu. Ama kötü durumda tabii. Öyle iyi bir durumda değil. Koltuklara falan bak. Yırtık hep. Vin Diesel geldi.
Diyorlar ya White diye.
<laughs> Evet.
İşte bu Alfa ka- kaput değil mi?
Alfa N aynen. Abi şu kaputu inanılmaz görünüyor ya böyle.
Abi bakar mısın, Alfa kaputu alıyorsun. Sadece şuralara karbon bırakıp boyuyor musun şimdi?
Ya zaten boyu hayatım bunlar, hemen açıklayayım.
Bunu bana bir açıklar mısın?
Döndüreyim şunu.
Komple karbon geliyor değil mi normalde?
Normalde komple karbon geliyor evet.
Evet, sadece so o kadar karbona para veriyorsun sadece şu kadarı görünsün diye.
Ka Kardeşim bu üç yüz elli Z değil ki arabayı karbon bırakasın her yerine. M üç bu. Boyayacaksın tabii.
Fark etmez abi. Niye karbon alıyorum o zaman?
Fark eder, çok güzel içim içi kolçakları falan. Bebeğim. Jantların için ne düşünüyorsunuz? Jantlar da güzel bence. Fitment harika olmuş.
Senin üç yüz elli şey, üç yüz yetmiş elli kapı şey.
Kor <laughs> Araba çok güzel. Bayıldım. Kaput zaten F S O. Şurada bir sevmiyorum, seviyorum.
Sevmiyorum. Bunu sevmiyorum.
üç yüz yetmiş Z var şurada, Twin Turbo bak. Abi üç yüz yetmiş Z candır ya.
Ay.
üç yüz yetmiş Z candır. Bak Corvette alıyorsun, patlatıyorsun Corvette'i.
Bak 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 hemen hemen Batı'nın ulan şeylerden sorumlu girdi be.
Gel gel. Gel gölgeye gel gölgeye. Urus için ne düşünüyorsun?
Sevmiyorum onu. Ya bak kırmızısı güzel.
G-Wagon mu, G-Wagon mu Urus mu?
İkisi de değil.
İkisi de değil.
G-Wagon zaten çöp.
Şey Escalade. <laughs>
Kesinlikle.
Bizimki Escalade'ci. Abi o G T üç R S. Bu dayı yerine gelmiş. Bizim etkinliğe gelen dayı.
Ben makam arabalarını seviyorum.
Hmm. Karşıda beş yüz yetmiş S var. Evet böyle güzel bir ortam işte arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Yalnız farklı arabalar var sanki bu sefer.
Çünkü bir saat uzaklığa geldik ya. <laughs> Evet.
Ha.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle her her cumartesi, pazar böyle etkinlikler oluyor.
Gel bakayım şöyle kral.
Biz de mümkün olduğu kadar gidiyoruz. İnsanlarla tanışıyoruz falan filan. Oo, Mustang'e bak.
Çok iyi.
Kardeşim çamurluktan egzoz musun?
Çok iyi. Bu hava alsın diye yapıyorlar değil mi bunu?
Egzoz oğlum o direkt.
Buraya mı çıkarmış egzozu?
Evet, bak turbo burada. Hop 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 hop. Selamünaleyküm burada.
Arabanın kapakları da karbon yapsaymış keşke. Baksana kapılar kapattığı.
Evet bu direkt, bu direkt buradan çıkarmış.
Sana bir şey soracaktım, onu şimdi hazır gelmişken sorayım. Şimdi bunun burası karbon ya. İçi karbon olanlar da var mı?
Evet. İçi de kar içi de karbon zaten. Bu sadece koruma takmış bunun içine.
Öyle mi?
Bu komple materyal full karbon yani.
Çünkü ben M dörde karbon kaputu bakarken iki opsiyonlusu vardı.
İçi açık ya kaputun. Koruma olarak altına plastik takmışlardır. Belki plastik tarzı bir şeyler vardır. Bilemiyorum. Şurada bir M üç var. Abi şu olayı nefret ediyorum ya. Öne intake takıyorsun, üzerine şey geçiriyorsun. Çarşaf gibi şey geçiriyorsun.
O bezler...
Kirlenmesin diye mi yapıyorlar içindekiler?
Evet güya da abi ne saçma sapan iş.
E niye, niye alıyor o zaman görünmeyecekse?
Çok kötü görünüyor, şuna bak.
İğrenç duruyor gerçekten.
Resmen poşet geçirmiş ya, komedi. Güzel değil. Dang. Sana puanım dokuz kanka.
Bu bizim gillerden.
Evet. Çafçuf eden Mustang. Şurada bir kahvecimiz var, böyle donut falan satıyorlar. Aha. Ta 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 tam. Z sıfır altı. Benim işte yapmak istediğim olay buydu. Motoru görüyor musun?
Niye yapmadık?
Supercharge. Çok para abi, gereksiz. Oğlum bu nedir ya? Allah'ım ya Rabbim. Kafayı yiyeceğim. Bak bak tam bir. Bak tam bir, görüyor musun? Abi olay bu bak. Amerika'nın özeti bu. Amerikalı arabacıların. Bak görüyor musun? Bayraklarını koymuş. Önüne açmış sandalyesini, çorapları çekmiş ayağına kadar. Dizine kadar. Bak bu dayı da burada, görüyor musun? Bak bunun asıl arabacı bunlar işte. Dayım elli yıllık arabacı. Çok iyi değil mi? Ha? kırk yıl sonra ben.
Aynen.
Bak buzluğunu da almış kenara, görüyor musun dayıcım? Buzluğu da almış kenara mis gibi.
Aynen. İçinde biraları da vardır onun.
Cumartesi sabaha gelmiş. Amerika bayraklarını takmış. Çorabını çekmiş dizine kadar. Müthiş. Arabacılık bu abi işte. Mükemmel bir olay. elli yetmiş yaşına da gelsen yapıyorsun. Bak bu da mesela klasik bir Amerikan ara- yaşlı dayı spek önü açıyor arabanın böyle moto şeylerini. Bilgilerini açıyor. M S R P kağıdı veya böyle fotoğraflar koyuyorlar.
Çok iyi.
Yanına böyle sandalyesi.
Bunu ben de yapacağım bizim arabalara.
<laughs> Evet, bir kırk beş dakikadır buradayız.
<laughs>
Arabalara baktık. Muhabbet ettik milletle. Şimdi ufaktan çıkacağız. Alışveriş merkezine gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra akşam bir de motor etkinliği var. Belki oraya gidebiliriz. Onu da göstereceğim. Gitmezsek yarın başka bir etkinlik var sabahtan, ona gideceğiz.
Gitmezsek zaten şey var, yarış var. Ona gidersin sen.
Ha, gitmezsek yarış var, ona <laughs> gidiyorum. Göstereceğim bakalım hafta sonunda ne yapıyorsak. Ee, umarım videoyu beğeniyorsunuzdur. Takipte kalın. Şimdi bir sonraki yere geçiyoruz. Evet, hafta sonu hiçbir şey yapamadık. Şimdi dükkanımızdayız. Bugün pazartesi. İşimize başlıyoruz. Ne yapıyorsun?
Su akıntısıyla başladık.
Evet, dükkan klima bozuldu.
Wank.
Su atıyor. Yapacağın işini koyayım. Buraya eklersin kanka belki sen.
Wank wank.
Evet, Berkay bugün yok, işi vardı, gelemedi. O yüzden iş bende. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bu bir önceki videolarda şurada duran M üçümüz şurada duruyordu. Beynimiz geldi cuma günü. Şimdi downpipe'ımızı, mid pipe'ımızı takıyoruz. Flex fuel kit takılmıştı zaten. Ee, müşterimiz intake almış öne gelen titanium intake'lerden. Ee, o da sanırım çarşamba perşembe burada olacak. Bunu takıp ondan sonra dyno'ya koyup bitireceğiz işimizi. Ee, burada bizim gavur burada. Şimdi araçları yıkatıyorum. Ee, Aras kardeşimiz geldi. Araçları yıkıyor burada sağ olsun. Bununla ilgili update'i vereceğim size. Henüz şey yapamadım. Bununla ilgili de update vereceğim. M dördümüz burada şimdi yıkanıyor. Şimdi R sekiz yapacağız. Ondan sonra Oğuz geliyormuş bu arada. Onu da halledeceğiz herhalde. Jantları bu arabanın en zor kısmı.
Jantlar kötü durumdaydı bayağı. Aynen. Eline sağlık. Onun haricinde şurada bir M dördümüz var. Bu geri gidecek. Buna hiç dokunmuyoruz bile bu arabaya. Arabanın sahibi biraz hasta biri çıktı. Bir önceki başka bir dükkandan getirdi arabayı. Motoru komple açık falan şu anda, böyle iğrenç bir durumda. Sonra bir şey öğrendik biz. Arabanın sahibi garip garip işler yapmış. Çok detaya girmeyeyim. Ama eleman değişik bir eleman yani. O yüzden biz de çalışmıyoruz bu arabanın üzerinde bu durumda. O gelip alacak. Onu yapmıyoruz. Şurada bir Audi S yedimiz var. Bazen müşterilere hayır demek de gerekiyor. <laughs> O yüzden bu tarz işleri almıyoruz. Şurada S yedimizi biliyorsunuz. Bu da bitti, gidecek bugün, yarın. Öyle. Dükkandaki update'ler bunlar. Bugün akşam ben Tuğçe'nin arabasını almaya gideceğim. Onun araba da bitti. Zaten başlığı Tuğçe'nin arabayla ilgili yaparız diye düşünüyorum. Ee, araba güzel oldu gibi görünüyor fotoğraflardan. Yakından tabii durum ne bilmiyorum. Ee, İnşallah kaplamanın köşeleri falan okeydir. Çünkü o konu biraz sıkıntılı bir konu kaplama arabalarda. Akşam göreceğiz bakalım birazdan. Şimdi orada gittiğim zaman açacağım kamerayı tekrar. Onu da gösteririm size. Ondan sonra videoyu kapatırız. Umarım videoyu beğeniyorsunuzdur. Yorum yapmayı ve şu an burada videoyu durdurup bir abone misiniz değil misiniz bakarsanız. Eminim değilsinizdir. Check ederseniz seviniriz. O da aradan çıksın, kontrol edelim. Ondan sonra abonemiz bir elli bin olur herhalde değil mi bu videoyu atana kadar biz? elli bin abone oluruz bu video atana kadar. Darısı yüz bin lira diyoruz. Şu siz abone misiniz değil misiniz bakarsanız daha hızlı çıkabiliriz. Ee, çok da laf uzatmayayım. Birazdan artık yedi kasayı alırken görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet, geldik.
Aa, iyi duruyor.
Valla.
Aynen.
Buradan iyi duruyor. Yakından nasıl acaba? Dur bakalım.
İyi duruyor.
Üf. Üf. Tam bir tam bir erkek arabası ama bizim hanım da yine mafya gibi gezecek şimdi. Hiç sevmez o da öyle şeyleri. Bakalım. Telefonumu bir alayım. Erkek arabasıyla geldik. Yolda bir resital.
İyi iyi.
Ha? Beğendin mi?
Tabii.
Evet, Tuğçe'nin söyleyeceği şeyi ben hemen söyleyeyim sana. yedi altmış ve X-Drive logosu nerede? Onu niye koy koymamışlar?
Şura kararmış değil mi?
O öyle, öyleydi abi o.
Allah Allah. Ama bunun üstünde plastik şey var.
Evet evet.
Cover yani P P F var ya da bir şey var.
Aa, kaplamışlar mı?
Yani bir şey var üstünde.
Olabilir.
Westtune'ları mı sökeceğim dedi.
E bunları sökeceğim, bunu koyu koyu gri yapacağım abi bunları. Çok sırıtıyor şu anda. Ön ızgara da folyo tutmuyor abi, bunun boyanması lazım. Şunlara bak, çünkü bunların siyah olması lazım ya, bunu tutmuyor folyo.
Evet.
O yüzden böyle bıraktık ya bunu. Hem bir geçiş oluyor böyle, çok simsiyah durmuyor yani.
Valla bence çok güzel olmuş.
Değil mi? Beğendin değil mi?
Resimlerden daha iyi.
Ha.
Aynen.
Buna jant lazım ha bir an önce.
Evet, evet.
Maybach jantımızın.
Jant önü siyah yapacaksın.
Evet. Rengi çok güzel ama gri rengi bence.
Güzel seçmişsiniz.
Evet beyler, ne düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka belirtin. Buna bir jant takılıp indirilmesi lazım bu arabanın. Acil. Onları halledeceğiz. Kapı işlerini görmedin sen. Kapı işleri de yapılı full. Dur anahtarı alayım da geleyim. Evet beyler. Arabanın içi, kapılar içleri falan bildiğiniz araba fabrikadan çıkma gibi oldu. Şuna bakın.
<laughs> Evet.
Today,
Amcam burada gördüğünüz gibi beni diyor YouTube'da YouTube'a girip diyor amca amca yazıyorlar diyor Instagram'a, YouTube'a girip. Gördüğünüz gibi araba resmen fabrika çıkışı gibi oldu. İç kapı işleri falan. Bir hafta sonra tekrar geleceğiz. Ufak tefek maintenance yapacaklar. Bakımlarını yapacaklar. Ufak tefek siyahta özellikle. Ufak ufak böyle balonlamalar var küçücük. Onları zaten bir hafta sonra gel düzelteceğiz dedi. Tam sıcakta kalıp arabanın yapışması lazımmış falan filan. Ben çok anlamıyorum bu kaplama işlerinden. Ama gayet güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yazın. Buna jant gelecek ve basacağız ilerleyen dönemlerde. Ve lip geliyor önüne bir tane. Thank you for the great work amca. <laughs> Ne düşünüyorsun Kaan abi?
Çok güzel.
Değil mi?
Resimlerden daha iyi. Ben bayıldım.
Evet. Ben de çok beğendim. Süper olmuş.
quality first. How you say quality in Turkish?
Bu stickerları da kalite. Kalite.
Kalite?
Yes.
Kalita?
Kalite.
Kalite?
Yes.
Kalite.
Kalite. <laughs> Videoyu burada kapatıyorum. Araba böyle çok güzel oldu. Çok da güzel iyi oldu. <laughs> Tamam mı? İki arabada güzel update geldi abi, iki arabaya da.
R sekiz kaplatacak mı? Geçen bir mor, mor resmi yolladım.
Ee, ileride belki. Belki. Should we uh, wrap the R eight? Kalite, you know?
Yes.
<laughs> Kalite.
Yes.
Güzel oldu ha.
Çok güzel.
Evet, çok beğendim ben de.
R sekiz mor ha.
R sekizi mor musun? R sekizi mor yapalım mı? Mat bir renk mi yapsak bu arabayı mesela? Çok da kurcalamamak lazım. Bazı şeyleri çok üzerine gidince hani fazla şey yapınca daha güzelleşmiyor. Bazen böyle işte <laughs> kardeşim beyaz jant takmak gibi. <laughs>
Ya beyaz jantı biz seviyoruz ya.
Beyaz jantı biz seviyoruz, adamlar neler dediler ya. Bir tanesi şimdi şey yazıyorlar altına. Beyaz jant daha iyiydi. Ha, wank, tövbe estağfurullah. Wank de koyarsın sen buraya Berkay.
Onu arabacılar biraz daha.
Evet. O zaman videoyu kapatalım burada kral.
Aynen kapatalım ya, ben de gideyim, yoruldum.
Hadi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kaan Kars'a ne zaman video gelecek? O Kaan Kars.
Çekmiyoruz. <laughs>
Bunu çekeriz ya. R sekiz çekmedik daha kral.
Evet.
R sekiz çekebiliriz.
Beyazı da çekmedik değil mi?
Bir de sizin gözünüzden görsünler arabayı. Evet, onu da çekmedik.
Beyazı çekmedik değil mi? Evet.
İyi o zaman. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.